Hadi bakalım kanalına hoş geldiniz, ben Ümit. Survivor 2020'de bu haftada eleme potası yavaş yavaş şekil almaya başladı. 3 haftadır tahmin videoları yapıyorum ve bu tahmin videolarım 3'te 3 ile ilerliyor. Yani elenen kişinin ismini 3-4 gün önceden tahmin edebiliyorum. Geçen haftada bir takipçimle iddialaştık. İddiayı kaybetti. Hemen şimdi ona bir göz atalım. Ekran görüntüsünü almayacağımı düşünmüştür büyük ihtimalle. Ama ben ekran görüntüsünü aldım. İddialı olan varsa yorum kısmına yazabilir bu hafta elenecek olan kişinin ismini ya da i harfine basarak tahminde bulunabilir. Şimdi hem eleme potasına hem de bence elenecek olan isme bir göz atalım. Evet, eleme potasındaki isimler bu şekildeydi. Bence elenecek olan ismi de yazdım. Siz de yoruma ya da i harfine basarak tahminlerinizi yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar söylüyorum, iddiası olan varsa yoruma yazabilir. Her türlü iddiaya açığım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah.